Merhaba arkadaşlar, ben Kübra. Sizlerle birlikte matematik konuları ve soruları çözeceğiz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Diğer videolarımda her konulardan çıkmış soruları en basit yollarla anlatacağım. Şimdiden hepinize başarılar. Rakam sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kümesinin her bir elemanına denir. Doğal sayı sıfır, bir, iki, üç deyip sonsuza kadar giden kümenin her bir elemanına denir. Sayma sayıları bir, iki, üç, dört, beş deyip sonsuza gidenlerdir. Tam sayılar eksi, pozitif ve sıfır sayısının içerisine alır. Fakat eksilere negatif tam sayılar deriz. Sıfıra ne pozitif diyebiliriz ne negatif diyebiliriz. Pozitiflere ise pozitif tam sayıları deriz arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili birkaç soru var. Bunlara bakalım arkadaşlar. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. A artı B on sekiz olduğuna göre A çarpı B ifadesini alabileceği en küçük ve en büyük değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi hemen yazıyorum. A artı B on sekizmiş. Şimdi bize ne diyor? Birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Pozitif tam sayılar kaçtan başlıyordu? birden başlıyordu. iki, üç, sıfır ne pozitifti ne negatifti arkadaşlar. A artı B on sekizmiş. Birbirinden farklı pozitif tam sayılar diyor. Bizden en küçük ve en büyük değeri istiyor. Şimdi birden başlayalım. bir verirsek B'miz on yedi olur arkadaşlar. iki verirsek B'miz on altı olur. üç verirsek B on beş olur arkadaşlar. Bu şekilde böyle bütün değerleri verdiğimiz zaman en son sekize geldiğimiz zaman burası on olur. Burası ne olur arkadaşlar? seksen olur. Peki sonra dokuza geliriz değil mi? dokuz çarpı ay dokuz artı buraya da dokuz gelir ama buradan sonrasını alamayız. Çünkü neden? Bize birbirinden farklı demiş. O yüzden burayı alamayız. Burada durdu. Devam ettik. ona sekiz dedik. Ha, burada birbirini tekrarladı arkadaşlar. Birbirini tekrarladığı yerde de durduk. Bizim artık gerisiyle işimiz yok. Bu üst kısma bakıyoruz artık. En büyük değer nedir? seksendir. Çarpımlarının zaten en büyük değerini ve en küçük değerini soruyor. En küçük değeri de kaçtır? on yedidir. Bunların toplamı bizden isteniyor arkadaşlar. seksen artı on yediden doksan yedi sonucunu elde ederiz arkadaşlar. Şimdi geldik böyle bir sorumuzda. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. A çarpı B on altı olduğuna göre A artı B toplamı kaç farklı değer alır diyor. Şimdi yazalım. A çarpı B on altıymış ve birbirinden farklı pozitif tam sayılarmış. O zaman A'ya bir verdiğim zaman B on altı değerini alır mı? Çarpımları on altıya verdi mi? Verdi. A'ya iki değerini verirsem B de sekiz değerini aldı mı? O da on altıyı verdi mi? Verdi. A'ya üç verirsem B'ye hiçbir değer veremem. üçü neyle çarparsam on altı elde edemem. A'ya dört verirsem B'ye de dört vermem lazım. Burada bu olmadı. Çünkü neden? Birbirinden farklı dedi bize. Aynı sayılar olmadı.
Sonra devam ettim. beş verirsem A'ya olmaz. altı verirsem yine olmaz. altı ile neyi çarparsam on altı elde edeceğim. Edemem. yediyi verirsem o da olmaz. sekizi verirsem olur. iki vermem lazım B'ye. He, burada tekrarladım arkadaşlar. Tekrarladım. Burada durdurdum. Çizgiyi çektim. Tamam o zaman. Hep aynı sonuçları verecek. O zaman iki değerler alıyor. A ve B. Yani A bir iken B on altı oluyor. Toplamları on yedi oluyor. A iki iken B sekiz oluyor ve toplamları on oluyor. İki farklı değer alıyor. Bizden bunların toplamını da sorabilirdi arkadaşlar. Sadece değerini sorduğu için bu şekilde iki farklı değer alıyor diyoruz arkadaşlar. Farklı bir soruyla devam edelim arkadaşlar. A, B, C pozitif tam sayılardır. A çarpı B on iki, B çarpı C on sekiz olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaç farklı değer alır diyor bizden. Şimdi bakıyoruz. A çarpı B on ikiymiş. B çarpı C de on sekizmiş. İkisinde ortak olan ne? B. O yüzden B on iki ve on sekize bölünebilen katları almak zorunda. O yüzden ikisinde de bölünebilecek sayılar, rakamlar nelerdir? bir, iki, üç ve altı değerleridir. Şimdi diyor ki bizden kaç farklı değer alır? Şimdi B bunları alır. B bunlardan sonra başka bir şey alamaz. Mesela on sekizde alamaz, on ikiyi alamaz. Sadece bunların katlarını alır. Neden? Çünkü bunların katlarını alacak ki ikisinde de ortak, ona göre orta noktayı bulsun diye. O yüzden şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? B bir için diyoruz. Sonuç buluyoruz. B bir için diyoruz. B'ye bir verirsek A on iki olur. B'ye bir verirsek C on sekiz olur. Toplamlarını soruyordu bize. B de bir olduğu için otuz bir değerini alır. Devam ettik. B iki için dedik. B iki için on yedi değerini alır arkadaşlar. B üç için on üç değerini alır. B altı için on bir değerini alır. Yani bu şekilde B gördüğümüz yere altı koyup C'nin değerini buluyoruz. A'nın değerini buluyoruz. Yani her biri için farklı değer aldı mı? Aldı. O yüzden dört farklı değer alıyor diyoruz ve denizde işaretliyoruz. Farklı bir soruyla devam edelim. A, B, C pozitif tam sayılardır. A eşittir dört B ve iki B eşittir üç C olduğuna göre A artı B artı C toplamının en küçük değerini soruyor bizden. Şimdi e, ikisinde de ortak yine ne var? B var. Şimdi burada farklı bir yöntemle gideceğiz. A eşittir dört B ya. İçler dışlar çarpımı yaptık arkadaşlar. Yani şu B'yi her tarafı B'ye böldük. A bölü B şeklinde bulacağız. Burada B'ler bir gitti. A bölü B eşittir dört bölü bire. Şimdi buraya geldik. iki B eşittir üç C'ye dedik. Şimdi her tarafı B bölü C'yi bulacağız. Her tarafı başındaki kata böleceğiz. Ne yapacağız?
B bölü C de üç bölü iki şeklinde bize kalacak. Şimdi buraya yazalım. B bölü C de üç bölü iki. Şimdi ikisine de bakıyoruz. Burada B bir değerinde, burada B üç değerinde. O zaman her birini, ikisinde ortak B olduğu için B'ye bakıyoruz. O yüzden her birini üçün katlarına şeklinde tamamlayacağız. Yani aynı rakamları bulacağız. O yüzden burayı üç ile çarpacağız. Burayı bir ile çarpacağız ki aynı değerleri elde edelim diye. Şimdi devam ediyoruz. Burayı A bölü B eşittir dört çarpı üç K bölü bir çarpı üç K dedik arkadaşlar. Devam ettik. B bölü C'ye de üç çarpı K bölü iki çarpı K. Çünkü katları şeklinde bir orantı oluşturmamız lazım. A bölü B eşittir on iki K bölü üç K. B bölü C de üç K bölü iki K. He, şimdi hepsinin eşdeğer oldu mu beyler? Oldu. O yüzden nasıl yapıyoruz? A'ya on iki K'yı alıyoruz. Şuradan şöyle B'ye üç K'yı alıyoruz. C'ye de iki K'yı alıyoruz. Bu şekilde yaptık mı arkadaşlar? Bunları topladığımız zaman totalde de on yedi K'yı elde ettik mi? Ettik. Bizden en küçük değerini soruyor. O zaman biz K'ya en küçük hangi pozitif tam sayısını verebiliriz? bir. bir değerini verdiğimiz zaman on yedi çarpı birden on yediyi elde etmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi geldik böyle bir soruya. A ve B doğal sayılardır. dört A artı beş B seksen dört eşitliğini sağlayan kaç farklı A B ikilisi vardır? Şimdi arkadaşlar temel kavramlar konusu bulmaca çözer gibi. Biz de üst tarafta ne vermişse bütün sorumuzu ona göre çözeceğiz. Bakıyoruz şimdi. A ve B doğal sayılar demiş. Bunları vermiş, eşitliğini sağlayan kaç farklı A B ikilisi vardır? Biz açıkçası ne diyor biliyor musunuz? Size verdiğim bilgilerle bulmacayı yerleştirin ve soruyu çözün. Ezber yok, formül yok. Sadece bildiğimiz doğal sayılar nedir, rakam nedir, pozitif tam sayılar nedir? Ona göre soruları çözeceğiz. Şimdi A ve B doğa bakıyoruz, devam ediyoruz. A ve B doğal sayılardır. Bunu verdi. Şimdi bunun püf noktası nedir biliyor musunuz? Buraya bakın. dört A artı beş B seksen dört. Şimdi burada baktım seksen dört ile dört ikisi de dördün katları. Ama burası seksen olsaydı beşin katları derdim. Mutlaka birbiriyle bağdaşan bir ifade verir bize. Bununla bu birbirinin katı olduğu için. O yüzden burası da beş ve tek bir sayı olduğu için bura her zaman için dördün katı olacak ki bize sonuç tam verilsin. seksen dört verilsin. O yüzden değerlerimi ona göre alacağım. Ha diyelim ki burası mesela örnek veriyorum atıyorum seksen oldu. seksen olsaydı ne olacaktı biliyor musunuz? seksen verdi. Bu sefer biz beşi baz alacaktık. seksen ile beş birbirine iyi bölünüyor. İşte bu dört beşin katları olacaktı şeklinde götürecektik. Biz ortak olanlarına bakıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Yazıyoruz.
dört A artı beş B seksen dörtmüş. Şimdi biz ne dedik? B e, dördün katlarını alacak şekilde ilerleyecek. Tamam, B'ye dördün katlarını verelim. Sıfırdan başlayabilir miyiz? Başlarız. Çünkü neden? Doğal sayılar diyor. Pozitif tam sayılar demiyor. Sıfırı verdim. dördü verdim. sekizi verdim. on ikiyi verdim. on altıyı verdim. Hani dördün katlarına gidecek ya hani. on altıyı verdim. yirmiyi verdim. Şimdi bunları devam ediyor. Bu şekilde böyle verebilirim, gidebilir. Ama bakalım benim kuralıma uyacak mı uymayacak mı? Bu şekilde götüreceğiz. Hemen kontrol yapıyoruz hızlı hızlı. Şimdi sıfırı verdiğimiz zaman burası giderse A'ya biz ne değerini vereceğiz? yirmi bir değerini vereceğiz. Buraya dört verdik. yirmi olur. O zaman A kaç değerini alır? on altı olması gerekiyor bu tarafın. Doğru mu? Ona, hayır. Devam ediyoruz. Buraya sekiz verdik. Bu tarafın kaç değer alması gerekiyor? on bir değerini alması gerekiyor. on iki verdik. Bu tarafın kaç değer alması gerekiyor? altı değerini alması gerekiyor. Buraya on altı verdik. Buranın, bu tarafın kaç değer alması gerekiyor? bir değerini alması gerekiyor. Buraya yirmi verdik arkadaşlar. Bu tarafın kaç değer alması gerekiyoruna geldiğimizde bu taraf yirmiden sonra, çünkü niye? beş kere yirmi yüz ediyor. Bu taraf eksili bir ifade alıyor. Eksi dörtlü falan bir ifade alıyor. Orada duruyoruz. Burası olmuyor. O yüzden bakıyorum, hemen sayıyorum geri tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş. beş farklı değer aldı ve benim cevabım beş oldu. Ya birbirini tekrarlayan ya da bir noktada birbirinden ters olan yerlerde e, soruların zaten cevap kısmı tam geliyor arkadaşlar. Şimdi bu sorumuza bakalım. A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılardır. beş A artı iki B artı C yüz olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi A'nın alabileceği en büyük değeri soruyorsa o zaman bunlar alabileceği en küçük değerleri almak zorunda. Bir kere şunu bir kere buraya yazayım. beş A artı iki B artı C eşittir yüz. Şimdi A'nın alabileceği en büyük değer için bunlar en küçük değeri almak zorunda. Fakat bizim bulmacamızın başında ne diyor? Birbirinden farklı doğal sayılardır diyor. O zaman en küçük de bunu alması gerekiyor. Hani en büyük değere gidebilmemiz için. Şimdi bakalım. Şimdi buna sıfır verir, buna sıfır verirsek burası yirmi olur. Çok iyi olur ama düşmeyelim hemen, birbirinden farklı diyor. O yüzden bu bir kere olmadı. Geçtik bunu. Şimdi buraya sıfır verdik. Buraya bir verdik. Burası ne oldu? doksan sekiz buçuk oldu. Yine olmadı. Geçtik. Burayı da geçtik. Şimdi devam ediyoruz. Artık bir çoğaltalım şu C'yi. C'ye sıfır verdik verdik olmadı.
Bir arttıralım, bir tık daha arttıralım. bir verdik, iki verdik. Ha, bu sefer oldu mu? Oldu. dört, beş, geriye kalıyor doksan beş. Buranın doksan beş olabilmesi için on dokuz değerini alır. O yüzden baktım, devam edersem, bakın devam edersem, buraya iki verirsem, üç verirsem, dört verirsem bu A'nın değerleri de azalacaktır bu şekilde. O yüzden işime yaramayacaktır. En ufaklarını bunlara verdim ki A'nın en büyüklerini. Ha, bizden B'nin en büyük değerini isteseydi bunlara en ufak değeri verecektim. Bunu yükseltecektim. Şimdi A'nın en büyük değeri de kaç oldu? on dokuz oldu arkadaşlar. Şimdi diğer konum, diğer videomu da bekleyin arkadaşlar. O videomda da temel kavramlardan çıkmış soruları çözeceğim. Diğer videolarımda tek tek anlatacağım. Teklik, çiftlik, ardışık sayılar. Ben bunları tane tane ilerleyip bunların üzerinde daha çok sorular çözülmesi taraftarıyım. E, hepsini tek bir konu başlığı altında ilerletmek istemiyorum. Takipte kalırsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlara da sorularınız olursa, söylemek istedikleriniz olursa yazarsanız ona göre devam ederiz. Hayırlı günler.